Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte dünya yok edeceğiz. İşte benim yaşadığım dünya.
Abone olup like atmayı unutmayın.
Şimdi arkadaşlar bunu lazerle bir şey çizeceğim.
Abone olup like atmayı unutmayın.
Dünyaya ne oldu? Bir gevşedi mi ya? Evet gençledi, hemen boyayalım.
Ben de onu yutuyorum. Ben de ya.
Altı biraz abartmış. Neyse o zaman bunu hak ettin dünya. Seni öldüreceğim. <laughs> Disko topu. Arka tarafa ne oluyor? <laughs> Tıkla. Tıkla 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 tıkla. Arka taraf.
Dünya yok etme
Arka tarafa bu arada disco geliyor. İzlemeyi unutmayın. Gerçekten şaka değil.
Aha, dünya yok etme oyunu.
Arkaya arkadaş. Peki o zaman. Lazer kılıcı fin tin tin.
Tin tin. Abi senin diyor mu? Abi senin de bu mu?
İşte bu.
Hayır mı?
Evet. Bura, dünyaya bakın. Şu alt kısmı biraz kesmeliyim. Şura kalın gözüküyor.
Abi.
Şu kenarı da keselim şöyle. Şöyle turuncu bir dünya olsun. Görmeniz için yakınlaştırayım. Çok mu yakınlaştırdım? Uzaklaştırayım.
Daha
Çok mu uzaklaştırdım?
Uyuyamıyorsun.
Neyse bu dünyanın sonu geldi çünkü. Durun. Ne? Geri mi canlandı o? O. Vey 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 vey.
Ve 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 ve. Ve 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 ve.
Ne oluyor?
Ve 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 ve.
Arkadaşlar abone olup like atın lütfen. Yeni videoyu hiç kimse izlemiyor.
Evet ve like atmayı unutmayın.
Yorumlara da yazın ki.
Ahmet Yasin seni seviyorum.
Hayır. Evet yazın. Eğer videolarımı izliyorsa. Neyse bu delik bir şey değil. Aslında bir şey. O yüzden dur.
Etme.
Heh.
İkinci bölümü yutuyor bizim dünyaya.
Ahtapot. Bu ne be? Arkadaş neyse. Biz yok edicimizi kullanalım. Diyeceksiniz ki bu ne? Lazer fırlatıyor sadece. Skibidi tuvalet videosu gelsin diyenler like atıp abone olsun.
Evet. Seni senin hayatını boyayayım bir.
Lan kırmızı oldu.
Turuncuya sok. Turuncuya boyuyoruz senin haritada.
İşte bu. Güneşi yok edelim.
Seni turuncuya boyayayım.
Güneşin yanında güneş var. Güneşin yanında hiçbir şey yok. Güneşe yakın en yakın gezegen de var. Ama güneş sonun geldi. Çünkü yine aynı yok edici iyi kullanacağım. Acaba yakıyor mu? Yaklaştırayım. Güneşin yanında küçücük. Arkadaş yakınlaştırsam bile küçücük. Ölerse yok artık. Delik mi? İyileşiyor mu? Hayır. İyileşme. Kırmızıya niye döndü? Neden beyaza döndü? Çok basit.
Ben daya değil hissettim.
Yengan guli guli guli. Oy oy oy. Bontito dontito.
Tonti de tonti de yes mesadı.
Evet arkadaşlar. Şimdi hemen bu dünyayı yok edemezmişiz. Aynen kanka. Şimdi sana bunu atayım da gör. Şarjım mı az benim? Lan şarjım 5. O zaman bunu hak ediyorsun. Ya. Lan. Wait.
O zaman sen bunu hak ettin.
Hala ölmedi. Lan. Hadi sen ölmedi. Mi? Ölmedi lan. Lan. Öldü mü? Abi bu ne? Uzaklaştırayım biraz.
Çok bu ne lan? Lan daha kaç tane var? Ha, gidiyorlar. Hadi görüşürüz. Gitti. Gitti ya. Sen de git. Dünya yok oldu. Başaramadık. Başaramadım ya. Ya yine. Başaramadım yine. <laughs> Arkadaş. Bu gezegen ne? Bismillah. Oğlum bu nasıl bir gezegen? Kaç kişi yaşıyor? Lan bu gezegenin içinde birisi mi yaşar? Yanında da güneş var ama bu gerçek değil. Dünyaya benziyor. Enerji çekirdeği. Ha. Bunu yenmek biraz basit mi olacak? Aa. Koruma kalkanın var ha. O gerçekten koruma kalkanı var. Peki o zaman bunu sen istedin. Uçaklar saldırısı, bilmem ne saldırıları. Bütün gördüğüm şeyleri atacağım ya buna.
Ben de buradan tanıtalım şeyleri atmam.
Yeşil en sevdiğim renk. Koşun yeşil saldırıları. Bilmem saldırıları saldırısı. Bu bile işe yaramadı.
Bir saygı saygısı.
Lan hala oradalar ya. Bir gitsenize abi.
Saygı, saygı.
Aa, çok iyi bir fikrim geldi. Arkadan vursam. Lan koruması gitti. Koruma gitti. Koruma gitti. Artık ölecek. Lan geri getirdi. O zaman yok edicimizi kullanalım. Yok edici de işe yaramazsa artık bu dünya yenilmez.
Bir.
Bir sürü atayım, belki yenemeyiz. Lan. Enerji çekirdeği gitti. Yeneceğiz mi bu yenilmez dünyayı da? Yeneceğiz. Ne yenilmedi? Bunu. O zaman bunu bütün yıldızlarına, bütün rüzgar yerlerine fırlatalım arkadaşlar. Evet. Dünya yok etme şeyini Hop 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 pam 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 bim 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 bim. Bır bır patabim. Akinator videosu gelsin diyen like atıp abone olsun. Ama tabii ki de uzun zaman sonra gelir. Bu dünyayı da mı yok edemedik? Aha, arkadan vuruyorlar. Delik deşik yaptık da hiçbir işe yaramıyor. O zaman biraz daha geliyor. Arkadaş buna daha ne kadar uzay şeyi atacağım ya. Bir şeyler atacağım. Şunlardan da atalım. Bunlardan da atalım. Ya bunlardan ne kadar atacağım? Bunlardan da atalım. Bunlardan da atalım. Ya bunlardan ne kadar atacağım ben? Evet. Ölümsüz dünyaya.
Elveda diyoruz.
Böyle evet. Kalkanı mı var? Lazer. Oyunların ayarını bozacağım. <laughs> Buna dayanabilir mi? Dayandı. O zaman daha yükseğe çıkartmalıyım. Isın, ısın, ısın. Kalkanı ısınıyor. Dayanamıyor. Kırmızıya döndü. <gasps> Öl, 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 öl. Alın, alın arkadaşlar, alın, alın. Yok ettim. Bakın enerji gücünü yok ettim. Lan ısınıyor bu. Şuraları da böyle yapalım. Bunun şey yukarı o zaman bunu atmanın sırası geldi. Ya o dünyayı nasıl yenemedik? O dünyayı nasıl yenemedik ya? Hadi öl. Lan güçlensene biraz. Ha. Şu güneşi de yok edeyim.
Hayır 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 hayır.
Hop. Alın bakın güneşi de yok ettim. Güneş yok edil. Bakalım güneşten sağ çıkabilecek mi? Ya güneşten sağ asla çıkamaz. Ve son görünüşü. Böyle evet. Neyse. Bir videonun daha sonuna geldik. Beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Yok şarjım az mı kaldı benim? Lan ben televizyona mı bağlı?